Hi guys, what's up? This is Nazo. Hoş geldiniz benim kanalıma. Bugün çok çok güzel bir konuyla size paylaşacağım ve konuşacağım. Öncelikle gitmeden önce Nevruz Bayramı herkese tebrikler olsun. Ve bilmiyorum e, kim şu an kutluyor gerçekten, kim kutlamıyor. O yüzden herkese tebrik ediyorum. Ve bizim mevzumuz da Nevruz felsefesidir. Nevruz nereden geldi ve Nevruz nedir aslında? Öncelikle gitmeden önce rica etsem, çok zor bir şey değil gerçekten. Böyle sayfayı yukarıya çeviriyorsunuz. Çok çok küçük bir yorum rica ediyorum. Ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Evet, biz kendimiz konuya geçelim. Bu Nevruz'un felsefesi aslında nedir? Neden bu kadar Nevruz diyorlar? Nevruz neden Müslümanlar içindir? Neden e, Müslümanlar sadece kutluyorlar? Bunu sizinle konuşacağım. Nevruz hangi ülkeden geldi? Belli yani. Ben neden konuşuyorum? <laughs> Çünkü İran'dan geldi yani. <laughs> Biraz da mutluyum da o yüzden. <laughs> Ee, evet. Çok komikti. <laughs> Geçelim. Ee, Nevruz felsefesinde şöyle bir şey var. Baya eskilerde, hikayelerde ve efsanelerde şöyle yazılıyor. Yani kitaplarda da hatta yazılıyor. Ee, İran'da oldu yani bu konu. E, bayağı eskiden bizim dördüncü kralımız, İran kralımız, yani bayağı eski oldu yani. Binler sene önce. Cimşit insan biri vardı. Cimşit Han e, dördüncü kralımızdı. İran kralıydı. E, ki eskiden bayağı güçlü bir insandı. Bayağı böyle naif bir insandı. Herkes onu seviniyordu falan. Sonra İran'da bayağı eskiden ateş ve şeytanı Allah yerinde kabul ediyordular. Yani şu an bildiğiniz bir Allah'ı o zaman ateş ve şeytanları kabul ediyordular. Yani onu fra şu an diyor, diyorlar. Yani Framason falan diyorlar. O zaman baya baya eskiden İran'da öyle bir şey yapıyordular. Ki baya böyle bildiğiniz gibi şeytanı kabul ediyordular. Ee, neyse geçelim. Bu Cimşit Hanımız e, başka bir insanla beraber Ahura Mazda. Belki biraz şiveyi yanlış söyleyebilirim ama aynıdır. Ahura Mazda ile beraber bir savaşlanmaya başlıyorlar ki bu e, inancıyı, inatçıyı tamamen değiştirsinler. Ki bunlar, bu ikisi de bu savaşlanmayı kazanıyorlar. Bu kazanma sonucun adını Nevruz oluyor. Ki hatta e, Abulgasım Firdevsi, Ebu Reyhan Biruni <clears throat> ve Teymuri Tebri Cemşid'in adını, yani o başardığı günü adını Nevruz ya da Nevin günü koyuyorlar. Hatta kitaplarda da yazıldı. Şöyle bunlar ki söylüyorum, belki tanıyamayabilirsiniz. Bunlar bayağı eski yazıcılardı aslında. Ferdowsi'yi belki tanıyabilirsiniz. Bayağı eski bir yazıcılardı. Yazıyordular bayağı. Öyle çok güzel bir yazılar da hatta var. Çok güzel şiirler de yazıyordular hatta. Ee, neyse. Böyle oldu ki bu Nevruz ve Nevin ya da Nevin günümüz geldi. Ki bu Nevruz'un içerisinde ne yapıyorlar? Kaç gündür? Şöyle size söyleyeyim. Nevruz'da aslında on iki gündür. Nevruz'un e, bayramı on iki gündür. Ama on üç günde oldu. Yani olmayı yavaş yavaş başlamış. Neden? Şöyle bir şeydir. İranlılar bayağı eskilerden şöyle inanıyordular ki dünya, bildiğimiz bir dünya <laughs> on iki bin yılında tamamen patlıyor ve mahvoluyor. Yani dünya artık yok. Ee, ve on üçüncü gün böyle bir e, üzüngü, üzgün, üzüngü, aynen, üzüngü bir gündür oluyor. Oluyor, aynen. Ee, ki bu bir türüdür aslında. Ee, on iki gün içerisinde ilk baştan Nevruz'dan önce evi temizliyorlar. Bayağı her yere temizliyorlar. Yani o kadar ki yani tapoda gelmeden yerleri bile temizliyorlar. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ee, her yeri temizliyorlar. Ne bileyim ki kötü enerjiler gitsin, şeytanlar gitsin. Her şeyi temizliyorlar, evi temizliyorlar. Kıyafetleri değiştirip çöpe atıp yenisini alıyorlar. Ee, ki iyi enerjiler, iyi şeyler hayatına gelsin. Yani bildiğimiz bir bayram gibi. Yani öyle düşünün. Çok eski şeyleri hepsini çöpe atıp yeni şeyleri başlıyorlar. Ki neden bu e, on iki günde oldu da söyledim size. Şöyle e, bizim on üçüncü gün ne yapıyoruz yani onu söyleyeyim sizde. on üçüncü günümüzde e, biz hiçbir şekilde evde olamıyoruz. Çünkü neden? Dediğim şekilde kötü ve üzüngü bir gün olduğu için evde olmayı asla iyi bilmiyorlar. Nasıl? Neden böyle söyledim? <laughs> E, asla iyi bilmiyorlar ve çok böyle nasıl söyleyeyim? E, nahis bir şey biliyorlar. Yani evde olmaman gerekiyor. Ya ormana gitmen gerekiyor ya da evde dışarıdan olsan yeterli. Evde olma sadece. Öyle inatçıları var yani. Öyle bir şey. Bir e, Çarşamba Suri var. Çarşamba Suri. Şöyle bir şeydir ki kesinlikle biliyorsunuz. Ateşi üstünde fırlatıp atlıyoruz yani.
E, belki de bilebilirsiniz ki neden böyle bir şey yapıyorlar. E, bize en son yılın, yani son yılında son çarşamba günü bu e, türü yapıyoruz. Neden? Ne, nasıl yani yapıyoruz da size söyleyeyim. E, şöyle ateş yapıyoruz, yani şöyle komşularda, ailelerde herkes böyle beraber birbirini bir anda sokakta toplayıp sonra bir ateş, büyük bir ateş yapıyorlar. Bir de çok güzel böyle tepe tepe bir şekilde ateşler yapıyorlar ve üstünde fırlatıyorlar. Ve bu fırlatmadan önce e, niyet ya da arzuları söyleyip sonra fırlatıyorlar. Ki neden? E, çünkü e, bu türle beraber hatta şey yapıyorlar. Böyle inanıyorlar ki evet, e, biz bunları fırlatıp güzel bir şeyler hayatımızda geliyor. Kötü şeyler de hay- şeyimizde, hayatımızdan gidiyor. Ve ateşten böyle bir enerji alıyorsun. Öyle inanıyorlar. Zannediyorlar ki evet, yıl sonuna kadar sen bu niyet ya da arzularını başarıyor, başarıyorsun ve hepsini kazanıyorsun, yani öyle bir şeye inanıyorlar. Ki bazen de oluyor gerçekten, bazen de olmuyor. Yani o yılda yıl Christmas bile olsa, Nevruz bile olsa oluyor. Ben öyle düşünüyorum. Benim düşüncem. Ee, ve şöyle bir şey var ki o akşamın, yani o günün, çarşamba günün akşamı herkes böyle birbirine ailelerde yan yana oturup ve hafiz falı bakıp ve e, güzel şeyleri söyleyip ve gülüyorlar, müzik dinliyorlar, müzik çalıyorlar ve e, böyle çok güzel bir geceyi geçiriyorlar aslında. Çarşamba suri diyoruz biz. Evet, bu kadar ki söylediğimde bunu da söyleyeyim ki hangi ülkelerde Nevruz'u kutluyorlar ve kabul ediyorlar ve hatta resmi tatil oluyor orada, oralarda. Ee, evet, İran'dan geldiği için de İran'da oluyor. Yani bizim yılımızda kesinlikle Nevruz'dur. Yani Christmas falan da sonradan geldi. Yani şu an gençler ya da ne bileyim e, iki binlikten sonra gençlerimizden ya da çocuklarımızdan kutluyorlar. Diğerler Nevruz'u kutluyorlar ve onlar böyle Nevruz'u kabul ediyorlar. Çünkü baya baya eski bir türü olduğu için. Şöyle İran ki dediğim şekilde oluyor. Türkiye, Tacikistan, Irak, Rus, Rusya, Suriye, Türkmenistan, Hint, Pakistan, Özbekistan, Albanya, Çin, e, Kazakistan ve Kırgızistan. Yani Kırgız biraz zor da geliyor. Hatta Farsçası bile zor geliyor bana. E, Tacikistan'da söyledim. Bu ve Afganistan. Bu ülkelerde hepsi e, Nevruz'u kutlayıp ve resmi tatil olarak kutluyorlar hatta. Türkiye ama bildiğim kadarıyla, yani ben beş senedir buradayım. Türkiye hiçbir zaman Nevruz'u kutlamadı.
Gerçekten söylüyorum. <laughs> Ee, şöyle ne Nevruz'u kutladılar. Yani aynen Nevruz'u çok böyle görmedim aslında ya. Hakikaten asla görmedim. Ee, sadece böyle çok çok eski kişilerden duyuyorum. Evet, biz de Nevruz'u kabul ediyoruz da Christmas'ı şu anda kutluyoruz falan diye söylüyor. Söyleyenler var yani. Ee, Christmas'ı kutlayanlar da yok yani. Bayağı az var. Ee, yani yüzde otuz diyebilirim. Gördüm ki Christmas'ı kutluyorlar. Yüzde on de diyebilirim ki Nevruz'u kutladılar. O yüzden bilmiyorum gerçekten hangi bayramınız oluyor. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Çünkü beş senedir burada yaşıyorum. Ve çok az insanlar gördüm ki Nevruz'u kutluyorlar ve bilgileri var. Yani sadece bu ateş fırlatmayı biliyorlar. Ve o kadar. Başka bilgiler yok yani. O yüzden size paylaşmak çok istedim. Çok güzel bir şey size söyleyeceğim. Ee, Hacı Firuze bilmiyorum. Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bizim hatta fotoğrafı da buraya koyacağım. Hacı Firuz. Bizim şöyle bir e, oyuncak bir kişi oluyor ki Nevruz'da böyle sokaklarda gezip böyle müzikleri çaldırıyorlar. Ne bileyim e, şöyle bir müzikte size hatta m, okuyacağım. E, باد بهاران آمده، نوروز سلطان آمده، مژده دهیده دوستان، این سال نو باز آمده. Ve bir tane daha var. سال بیروزه همه می‌دونن، منم می‌دونم، عید نوروزه. <laughs> Böyle bir şeydir yani, şöyle bir şeydir. Diyor ki e, bahar rüzgarı geliyor. Nevruz'un sultanı geliyor. E, müjde verin ey dostlar. Hatta hepsi Farsça yani, hepsi Türkçe söyleyebilirim yani. O kadar yani. Hepsi Farsça Türkçe o kadar benziyor. Ey arkadaşlar müjde verin yani, ne bileyim. Şey müjde şöyle bir şeydir. Para verip böyle bir şeyler alıyorsun. Ee, yeni yıldı yeni geldi diyor, böyle bir şey. Başka bir şiir de okudum. Yılda bir gün herkes biliyor. Ben de biliyorum. Nevruz'un günü. Şeyleri söyleyip böyle sokaklarda gezip gezip böyle çaldırıp geziyorlar. Sokakta gezen kişiler var ki kaşıkları böyle birbirine e, vurup vurup ve para istiyorlar. Ne bileyim pilav, ne bileyim böyle bir e, hediye şeyleri istiyorlar. E, ki burada da hatta ben Türkiye'de gördüm birkaç kez.
Bunu gördüm gerçekten. Bayramın masası nasıldır size söyleyeyim, belki bilmiyorsunuz. Çok güzel bir masadır aslında. Sizi paylaşmak istiyorum. Fotosunu burada koyuyorum. S ile başlayan şeyler de koyuyorlar masayla. Her hangisi bir anlamı var. Çok güzel bir an-, anlamlar var ki bunları anlaması için de eğer, e, anlatmak, anlatmamı istiyorsunuz gerçekten, yorumları yazın. Ben bir sonraki video ile size paylaşırım. Ya da bir shortla size paylaşırım. Ee, sonra öyle bir şeyler daha yani bayağı eskiden e, İran'da çok çok güzel bir bayramlar oluyordu. Herkes ailesiyle beraber, herkes böyle arkadaşlar da komşular da beraber bayağı kutluyorduk. Ama şu anlık maalesef ki e, dünya yavaş yavaş gidince kötü olmaya başladı gerçekten. Yani ben çocukken baya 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 güzel bir şeyler kutluyorduk, ne bileyim böyle e, eğleniyorduk falan, biz çocuklar böyle eğleniyorduk. Gerçekten deliriyorduk eğlenmekte. Ama şu an o kadar yok gerçekten. Yani benim yaşımdaki çocuklar, yani şöyle benim yaşımda derken yani on yaşında ya da sekiz yaşında çocuklar şu an bakıyorum da bile baya ileriye gittiler yani. Biz o zaman telefon falan kullanmıyorduk. <laughs> O yüzden e, komşulara oynuyorduk. Ne bileyim ailelere oynuyorduk. O yüzden baya geziyorduk. Baya eğleniyorduk. Ama şu an maalesef o eski tadı as- aslında yok. Artık yok gerçekten. Ve şöyle ben bunu herkese söylüyorum. Bizim nesilimizde e, iki binlikten sonra yani iki binlik iki bin dörte kadar yani söyleyebilirim. iki bin dörte kadar neslimizde telefonsuz yaşayan kişileri görebilirsin. Ondan sonra herkes telefonda başladı ve dünya mahvoldu ve eski tat asla yok hayatımızda. Neyse, çok güzel şeyler öğrettim size. Belki çok şeyler öğrendiniz. Belki de biliyordunuz. Yeni de duydunuz. Sizin Nevruzunuz da çok kutlu olsun gerçekten. Bir sonraki videoya kadar, ama ay unutuyordum ben. Gitmeden önce öncelikle yorum yapmayı unutmayınız. Bakayım ki nasıl oldu bu video. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Çok sevinirim gerçekten. Görüşürüz.